GİSP gayrimenkul vizyonunu sunar.
Gayrimenkul Vizyonu'ndan merhabalar sevgili izleyiciler. Her pazartesi olduğu gibi saatlerimiz 13 itibariyle gayrimenkul sektöründeki yatırım fırsatlarını, diğer yanda gayrimenkulün menkul kıymetleştirilmesini ve bu geçiş sürecini konuşacağız. Bugün turizm yatırımları tarafını ele alacağız. Çok değerli iki isim bizlerle birlikte olacak. Servo Otel Yönetim Kurulu Başkanı Ömer İsvan ve Avrupa Türk Acentaları Birliği COOP-TRR CEO'su Cumhur Sefer bizlerle birlikte. Hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum öncelikle. Biz koronavirüs salgının tüm sektörler üzerindeki etkisini konuşmaya devam ediyoruz. Bir geçiş normalleşme süreci var. Bu anlamda en fazla olumsuz etkilenen sektörlerden biri de kuşkusuz turizm oldu. Turizm yatırımları cephesini biz konuşuyor olacağız. Mevcut tesislerin dönüşümü sağlanabilir mi? İlerleyen dakikalarda bunu soracağım ama öncelikle Cumhur Bey sizinle başlamak istiyorum. Avrupa bu geçiş sürecinde özellikle turizm yatırımlarında ne yapıyorlar? Siz Almanya merkezli ama tüm Avrupa'ya danışmanlık veren birliğin başkanısınız. Bu sürecideki geçişte neler yapıldığını sizden dinleyerek başlayalım.
Peki, öncelikle merhaba Hande Hanım, merhaba Ömer Bey. Sorunuza cevap vermeden isterseniz kısaca bir Coop TRR'ı bir anlatayım. 2016 yılında biz kurulduk. Tam Türkiye turizminin yine bir krizde olduğu bir dönemde. Biliyorsunuz o dönem ne Rusya'dan ne Almanya'dan turist geliyordu. Biz de Almanya'da bu Türk acentalarını bir çatı altında toplamayı en doğru zaman olarak gördük. Ve o günden bugüne 1000'in üzerinde acenta üyemizi sağlayabildik. Acentaların çoğu Almanya'dan ama biz tüm Avrupa'daki Türk acentaları bir çatı altında toplamak istediğimiz için her farklı ülkede Avrupa'da çalışmalarımız oldu. Şöyle bir örnek vereyim. Finlandiya'da bir tane Türk acentamız vardı. Onu da dahil edebildik. Toplam şu an 56 hissedar acentamız da oldu. Bir anonim şirketine çevirdik. Sayılarımıza bakacak olursak tüm Avrupa'dan Türkiye turizmine yaklaşık 1 milyar euroluk bir ciro elde edebiliyoruz. Bunun tabii ki büyük bir potansiyeli uçak bileti ve otel ve paket turlardan oluşuyor. Yolcu sayılarımıza gelecek olursak, geçen senelere tabii bakacak olursak bunun 1,5 milyonu uçak biletlerinden yaklaşık 700 bin yolcumuz da paket turlardan Türkiye'ye gelebiliyor. Sorunuza geldiğinizde şimdi tabii ki tüm dünyanın etkilediği koronavirüsü Almanya'yı bizleri de etkiledi. Turizm sektörü olduğu gibi durdu. Ama burada devlet çok kısa zamanda ön çalışmalar yaptı, destek paketleri çıkarttı. Biz de tüm acentalarımızı bu destek paketlerinden faydalandırabildik. Böyle bir çalışma yaptık. Yani her acentamızın küçük de olsa bir yardım paketini almasını sağladık. Biz burada acentalarla neler yapıyoruz? İlk etapta acentalarımıza hep turizm sektöründen avantajlar sağlıyoruz. Kendi turistik portalimiz var. Buradan kendi rezervasyon sistemin üzerimizden otel satışları, tur satışları, uçak biletleri satışları, kiralık araçları sunuyoruz. Bir turizm akademisi oluşturduk. Bu akademisinde ilk etapta tüm acentalara bilgiler verdik, eğitimler verdik. Özellikle rezervasyon sisteminde. Bu da satışları da daha arttırabildi. Düzenli eventler ve marketingler düzenliyoruz. Örneğin Almanya'nın farklı şehirlerinde otellerde salonlar kiralayıp buralara acentalarımızı davet ediyoruz. Ondan sonra hem kendimizi tanıtıyoruz hem otelcimizi, hava yolumuzu, turizm sektöründe çalışan tüm kişilere bir tanıştırma opsiyonu sunuyoruz. Senede yaptığımız bir yıllık buluşmamız var. Buraya yine 500 tane acentamız yaklaşık geliyor ve Türkiye'den otelcilerimiz, hava yolları şirketleri katılıyor. Böylece Türkiye turizmini çok güzel tanıtmış olduk. En son yaptığımız hamlede ne oldu? Bir tur operatörünü satın aldık. Artık bu sektörde de izleyici değil yönlendirici olmamızın doğru olduğunu düşündük. Şimdi Almanya'daki şu anki genel durumu ben size bir kısaca açıklayayım. Tabii ki <clears throat> koronavirüsüyle birlikte bir hayat belirli bir dönem durdu. Ama şu an kısıtlamalar kademeli olarak kaldırılıyor. Örneğin dükkanlar açıldı, okullar kademeli açılıyor. Yaşam yavaş yavaş artık normale dönmek üzere. Acentalarımızın <clears throat> büyük ölçüde devletten yardımlar alabildikleri için hem hayatta <laughs> kaldılar hem de ayakta kalabildik. Şu anki yurt dışı seyahat uyarısı ise 14 Haziran'da bitiyor. Yani inşallah öyle ümit ediyoruz ki 14 Haziran'dan sonra artık uçuşlar Türkiye'ye tekrardan olabilecek. Yani biz de uzun zamandan beri zaten özellikle Avrupa'daki yaşayan Türkler ailelerine falan gitmek istiyor veya kendisi tatil amaçlı da gitmek istiyor. <clears throat> Bunları bir an evvel Türkiye'ye yolcu olarak gönderebileceğiz.
Özellikle ben yatırımlar kısmını soracağım ilerleyen dakikalarda, çünkü daha çok bunun gayrimenkule ilişkili kısmı ile ilerleyelim istiyorum. Ömer Bey, turizm kuşkusuz yatırımlarla canlanan bir sektörden bahsediyoruz. Yatırım kısmında yakalanan şirketler bu süreci, işletmeler bu süreci nasıl geçiriyor? Ve diğer yanda turizm yatırımları açısından gerek bu yıl gerek önümüzdeki kısa vadeli yıllarda turizm sektörünü ne bekliyor? Türkiye'deki turizm sektörünü.
Şöyle diyelim, iyi günler, iyi yayınlar öncelikle. Tabii ki yatırımlar ile işletmeler arasında baktığımızda şu dönem bu bir geçiş dönemi diyoruz. Bu koronanın veya Covid-19'un yarattığı yeni rejim tüm sektörü dünyanın her yerinde durdurmuş vaziyette. O yüzden tabii ki bütün odak noktalarımız işleyen otellerde, yani açık olan ve istihdam yaratmış olan bir ekonomik çarkı döndürmeye başlamış olan otellerin tamamen durması aslında en negatif etki orada. Yatırım halinde olan otellerin durumu daha iyi. Neden daha iyi? Çünkü karşılarında tabii ki bir inşaat sektörü var. Karşılarında tabii ki bir tedarik sektörü var ki onları bir anda yavaşlattı. Fakat bu hakikaten bir geçiş dönemi ve o geçiş dönemi de çoğu da kredilerle dönen bir dönem ve burada böyle bir pandeminin, böyle bir force majeur'ün tüm paydaşlar içerisinde bir dayanışma içine girmesini gerektiren bir dönem. Ve o yüzden yatırımcı bankasına gidip <laughs> şu ara üstüme gelme diyebilir. Çünkü birçoğunun geri ödemeleri başlamamış olabilir hatta, çünkü yatırım döneminde olduğu için. O yüzden şu andaki tabii ki fokusumuz açık olan otellerde, açık olan otellerin istihdamını nasıl sürdüreceği, kısa dönemli nakit akışını nasıl çevirebileceği ve kredilerini nasıl ödeyebileceği. Çünkü artık krediler onun gelirlerine bağlı. Asıl ağırlık noktamız orada ama bunların hepsi bir geçiş dönemi. Geçiş dönemini yatırımdakiler daha rahat geçirecek diye görüyorum.
Peki özellikle yatırım iştahı açısından sektörü nasıl görüyorsunuz önümüzdeki yıllarda? Ömer Bey.
İlginçtir. Yatırım iştahı çok enteresan bir şekilde dünyanın her yerinde böyle. Türkiye'yi de buna ilişkilendirebiliriz. Hatta Türkiye birazcık daha da aşılıdır. Dünyanın her yerinde çok kısa dönemli hareketlere çok paralel yürür. Amerika'yı çok iyi bir örnek olarak gösterebilirim. Çünkü çok gelişmiştir. Otel yatırım dünyası olarak <clears throat> ileri bir memlekettir. Adet olarak en azından veyahut da arzın dolgunluğu açısından ileridir. Orada herhangi bir şehirde doluluk oranlarının bir noktaya geldiği bir yıl Bir anda bütün yatırım hevesi ve yatırım iştahı o tarafa doğru döner. Oysa bunlar siklikal bir takım hareketlerdir. Turizm uzun dönemde bakılması gereken, otel sektörü uzun dönemde bakılması gereken ve uzun dönem ortalamalarına göre ayağın denk alınması gereken bir sektör. Ona rağmen bizim yatırım iştahımız böyle biraz dakikalıktır. Bu ara şurası çok iyi, oraya yapalım. Şu ara burada yükseliş var, oraya yapalım. Eğer o yükselişin trend olarak önümüzdeki 5-7 seneki senin oteli yapıp da devreye alıp da açana kadar ki geçecek süre zaten 3 yıl, 3,5 yıl. Bu dönemlerde gerçek bir sağlık görüyorsak asıl iştahın öyle oluşması gerekir. Nedense biraz daha kısa dönemli dinamiklerle hareket edilen, sonradan uzun döneme bakılan bir sektördür yatırım sektörü. Öyle bakıldığında tabii ki bu dönem aman abi şu anda hiç dokunma falan gibi düşünülenler de var. Ama diğer taraftan da tabii ki bu bir takım istisnalar da var. Burayı uzun dönemde okuyabilenler için de şimdinin çok iyi bir fırsat olduğu. Yani 2 sene, 3 sene sonraki turizmin gelebileceği yeri lokal lokal bakıldığında oradaki arz talep dengelerinin eksik veya fazlasına göre oluşan bir iştah da var. Şu anda birebir bildiğimiz yatırım iştahı var. Zincir kurmaktan tutun spesifik otel yatırımları yapmaya, spesifik otel satın almalara kadar giden, tabii bunun arasında fırsatçı olup da yorulmuş, kredisini ödeyemeyen, şu andaki kısa dönemde dediğimiz negatif nakit akışındaki etkiden dolayı kurtulmak isteyenlerin valör altında bir satış yapacağını emelleyen bir fırsat kollayan grup da yok değil. Onun için böyle bir karma bir dönem. Fakat çok genellersek şu pandemi döneminde kimse koşturarak bir otel yatırımının peşinde yeni bir şekilde koşmuyor. O da tamamen psikolojik tarafı işin. Yani turizm hareketlenmeye başladıktan önce onun hareketleneceğini görüyorum.
Ömer Bey, şunu da sormak istiyorum. Özellikle bu koronavirüs şunu da öğretti. Daha çok daha farklı hasta sağlık turizminin öne çıkacak. Önümüzdeki dönemde belki mevcut tesislerin hasta, yaşlı, engelli, bakım nitelikli veya daha kaliteli yaşlılık içeren sağlık turizmin tesislerine yönelik dönüşümü, mevcut tesislerin dönüşümü yönünde Türkiye'de bir kabiliyet var mı? Çünkü hali hazırda iyi bir hizmet sektöründen bahsediyoruz. Mevcut yapılarda hem modern hem de yeni Avrupa ile kıyasladığımızda bunların sağlık turizmine dönüşümüyle beraber bir anlamda da bir gelir kapısı elde edilebilir mi? Ne dersiniz Ömer Bey?
Doğrusu ben normalleşme sürecinin çok uzun bir süreç olacağını zannetmiyorum. Tabii ki neye göre çok uzun veya çok kısayı tarif ediyoruz? Bir <laughs> otelin hayatı veyahut da bir yatırımın hayatı içerisinde kısa bir dönem, bu kötü dönem diyelim. Şimdi bunun tam ilmi olarak daha henüz neyin ne olduğu belli olmadan, daha aşı ortaya çıkmadan ne gün tam normale döner bilmiyoruz ama bunu aylarla ifade edeceğiz. En kötü yıl. Medikal kabiliyetin de çok yüksek olduğu bir ülke. İkisi gerçi şu anda birbiriyle çok yakın çalışan sektörler değil. Eğer birisi niyetlenirse burada tabii ki bir fırsat var. Fakat ben bunu bir genelleme olarak değil, çok unique 2, 3, 5 tesis için geçerli olarak görüyorum. Çünkü tabii ki bizim alışa geldiğimiz 40 milyonları konuştuğumuz, 37 milyonları, 42 milyonları konuştuğumuz trafiği kaldıran konaklama sektörünün içerisinden konaklama talebini attığınız anda bunu çok küçük bir yüzdesi, damla boyutlarında bir yüzdesi sizin söylediğiniz bu sağlık veyahut da sağlıklı yaşam ve biraz daha uzun sağlıklı yaşam konseptlerinde hizmet veren tesisler haline dönüşebilir. Çünkü onu dönüşmek ben dönüştüm diyerek olmuyor. Onu dönüşmek yine bir yatırım istiyor. Küçük de olsa bir yatırım istiyor. Ayrı, özellikle de insan kaynağında inandırıcı ve sağlığa, wellness dediğimiz tarafına yönelik bir kabiliyeti de içeri almayı gerektiriyor. Onun için bütün bu bileşkeyi bir araya getirecek kaç yatırımcımız olur? Olsa bile talebin boyutu bizim 40 milyonun 37 milyonun alışa geldiklerimizin ne kadarına ilaç olur, o başka bir konu. Fakat kesinlikle bu sadece bir korona reaksiyonu olarak değil, Türkiye'nin bir segment olarak üstüne gitmesi gereken bir konu. Gerek konumu olarak, gerek dediğim gibi bu işi bilmek, yani en azından konaklama sektörünü bilmek, aynı zamanda da medikal kabiliyeti olma üçlüsünü birleştirdiğimiz zaman Avrupa'ya da yakınlığımızı da üstüne uçuş yakınlığımızı da koyduğumuz zaman çok gerçek bir talep olacağını biliyoruz.
Evet.
Onun üzerine, sırf onun üzerine yapılan yatırımların da çok başarılı olacağını.
Toparlayalım.
Efendim?
Peki Cumhur Bey, ben şu soruyu size de sormak istiyorum. Özellikle Türkiye'deki mevcut tesislerin, belki Ömer Bey dedi, bugünden yarına dönüşüm olmaz ama kabiliyeti olanları dönüştürme konusunda Avrupa ile ortak çalışma yapılabilir mi? Avrupa bu yolda yeni yatırımları imza attı mı bu süreçte sağlık turizmine dönüşümde?
Şimdi sağlık turizmi Türkiye'de zaten yani son 10 seneden beri konuşulan bir sektör ve ben geleceğine de kesinlikle inandığım bir adam ve Türkiye bu konuda aslında kuantum adımlarıyla da ilerliyor. Yani öyle hastaneler yapıldı ki ben Avrupa'da bunun benzerini görmedim. Yalnız bunu tabii ki doğru anlatmak lazım. Özellikle bir konsept haline getirebilmek lazım. Bu bugünden yarına olacak bir şey değil. Bir de yani devletler tarafı ilk önce o yolların açılması gerekecek. Devletler tarafından, sağlık sigortalar kurumlarından bunları açtıktan sonra ben Avrupa'dan Türkiye'ye bu konuda çok büyük bir talep olduğunu biliyorum. Yani Almanya'da şöyle bir sorun var. Yani huzur evleri Almanya'da çok pahalıya mal oluyor. Ve şu anki Almanya'daki huzur evleri yeterince de değil. Olmadık yani bu yeterince talep olduğu için, bir de Almanya'daki bu sağlık sektörü çok pahalı bir sektör olduğu için artık insanlar yurt dışında buna benzer alternatifler arıyorlar. Örneğin ta Tayland'a gidip orada huzur evlerinde kalabiliyorlar. Yani bu niye Türkiye'de olmasın? Türkiye bunun çok daha da iyisini yapabilir. Daha da güzel bir hizmetini de verebilir. Ama dediğim gibi bir konsept haline getirebilmek gerekir. Yatırımcılığa gelince krizler, ben 1999 senesinden beri turizm sektöründe çalışıyorum. Özellikle de Türkiye turizmiyle. Her 2-3 senede bir küçük de olsa, orta halli de olsa Türkiye turizmi hep bir kriz yaşamıştır. Ama her krizin ardından da yine yatırımlar olmuştur. Her senede oteller fazlasıyla, yani kat kat daha da fazla yapılarak yine sektöre daha da fazla oteller, yataklar sunulmuştur. Ben bunun yine böyle devam edeceğine çok inanıyorum. Özellikle şu an şöyle bir şey de var. Yani Euro'nun ve doların değer kazanmasıyla yurt dışından daha fazla talepler de artacak yatırımla ilgili. Biz burada kendi aramızda bile bir sürü konuşmalar oluyor. Acentalardan duyuyoruz. Emlak alımı ve satımı <clears throat> çok tavsiye de ediliyor şu an. Çünkü Euro'nun gücüyle Türkiye'de daha uyguna emlak alışverişleri olma opsiyonu daha da gelişmiş oluyor.
Son olarak şunu da sorayım. Süremiz tamamlandı. Çok teşekkür ediyorum. Avrupa Seyahat Acentalar Birliği CEO'su Cumhur Sefer ve Servotel Yönetim Kurulu Başkanı Ömer İsvan'a diyorum ve gayrimenkul vizyonunda şimdi sizlerden gelen soruları analistimiz Şevki Çatladı yanıtlayacak. İlk izleyicimiz